Merhabalar Sektörün Enleri izleyenleri. Edirne'den seslenmeye devam ediyoruz. Sektöründe önce bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda işletme yetkilimiz Mikail Bey bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhaba, ben Mikail Fakir. Ee, Gaziantep Altın Şiş'in yetkili sahibiyim. Ee, on yıldır işletme sahibiyim.
Peki Mikail Bey, burada neler yapıyorsunuz? Hizmetleriniz, menünüz, biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
Ee, tabii e, Gaziantep'in mutfağını Edirne'ye taşıdık. E, lahmacun lezzeti, e, kebap çeşitlerimiz, pide çeşitlerimiz, e, künefe e, Edirne'ye getirdik. E, daha
Çok güzel. Peki e, kaç kişilik bir ekiple bu yoğun tempoda hizmet gösteriyorsunuz?
e, şu an on üç kişiyiz. Pandemiden önce yirmi kişiydik. E, şu an on üç kişiyiz. E, okulların kapanmasından dolayı ve biraz da e, yaz dönemi olduğundan dolayı kışın yirmi kişi hizmet veriyoruz. yirmi kişilik personelle.
Çok güzel. Peki Mikail Bey, neden siz? İnsanlar neden sizi tercih etmeli?
E, tabii a- e, Gaziantep'in e, mutfağını buraya getirdik. Lezzetler farklıdır bizim o tarafların farkı. Biz burada eksik olduğunu gördük. E, eksikliği e, kapatmak için iddialıyız burada.
Çeşitlerimizden biraz bahsedebilir miyiz burada e, masayı süsleyen?
E, tabii e, lahmacunumuz biliyorsunuz bizim Antep yöresinin çok meşhurdur.
Evet.
E, pi- aynı zamanda pidesi, e, kuşbaşılı pidesi meşhurdur. E, tatlı zaten tatlımız var, katmerimiz var, künefemiz var.
Evet.
Oranın e, Antep'in yöresinin e, katmeri vardır. E, lahmacunumuz meşhurdur. Kebap, Adana, Urfa, tavuk, kanat, beyti, alinazik.
Peki Mikail Bey, yoğun bir iş tempomuz var ama e, salonumuz çok müsait.
Evet.
Organizasyonlar gerçekleştiriyor musunuz?
E, tabii e, düğün yemekleri, nişan, sünnet, e, iş toplantıları salonumu açıyorum.
Çok güzel. Başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim.
Peki Mikail Bey, son olarak buradan bizleri izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Gaziantep yöresinin yemeklerini merak et, merak edenlere e, Edirne şubemiz Gaziantep Altın Şişe bekliyoruz. Lezzet tesadüf değildir. Tek rakibimiz annemiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun Mikail Bey.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. E, buyurun, afiyet olsun.
Çok teşekkürler. Evet, sektörün enleri izleyenleri, Edirne'den seslendik sizlere. Şimdi söz Merkez Stüdyolarında. Hoşçakalın.